Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Hakan. Devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Bu defa başımıza neler gelecek? Açlıktan ölecek miyiz acaba? Şimdi depomuz yapıldı buraya arkadaşlar. Depoda bir şeyimiz yok. Bir olayımız yok. Depo kendiliğinden artık malzemeleri getirip koyuyorlar buraya. Tıbbi malzeme henüz üretemedik. Bunlar şeyler. Şifalı bitki olayı. Çok perişan diyor. Neden? Çünkü kendi halinde bırakılmıştı. Şimdi deponun içindeyken depo özel bir yer gibi düşünün. Burası e, malzemelerin sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlıyor. O yüzden depo yapmakta fayda var. Bu aç mısın? Lan aç aç geziyor adam ya. Yazık. Yazık. Yemeğimiz yok. Gençler biraz sıkıntı var. Doktor sen çalışıyor musun burada? Yok. Ama malzeme var içinde, makinenin içinde. Oo, bir, bir de şu da lazımmış. Biyoplastik de lazımmış şunu üretmek için. Bu daha büyük bir sıkıntı. Ben şimdi e, ticaret gemilerini de açayım. Belki hani şey, belki diyorum şeyi açabiliriz. Biyoplastiğe şu anda ihtiyacımız yok değil mi? Burada bayağı bir şifalı bitki depomuz oldu. Gıda tükeniyor. Evet, gıda geldi yeni. Yeni geldi daha. Bak burada bayağı bir gıda üretim şeyimiz var ama buralardan bir şeylerin geliyor olması lazım. Kaç biyoloğumuz var? Pardon. E, dört biyoloğumuz var. Eksik biraz. iki doktorumuz var. iki sağlık görevlisi. E, kolonist sayısı, sayısı itibariyle me, aa, mühendis demişim. Ben de diyorum niye gelmiyor? Biyolog dediğimi zannetmiştim ben. Esasında mühendise de ihtiyaç var ama şimdilik biyolog ve doktora ihtiyacımız var. Mühendis iki kişi yeterli ama yakında, hatta yakında demeyeyim, şu andan itibaren ihtiyacımız var. Çünkü bunlar artık hasar görmeye başladı. Bak iyi diyor ya, iyi iyi. İyinin sınırına geliyor, gidiyorlar yedek parçayla iyileştiriyorlar tekrar. O sebepten dolayı arkadaşlar buralarda sıkıntı olabilir. Bunlar devre dışı kalabilir. O nedenle e, bizim bir şeyler yapmamız lazım bu konuda. Fabrika yapmamız lazım. Fabrikalarda yapılıyor çünkü bu malzemeler. Şimdi bir fabrika üretelim o zaman. Ee, onu da şöyle bir yere yerleştirebilirsem. Aslında bu tarafı ben iniş bölgesi yapmak istiyordum ama depo ile fabrikanın bir arada olması mantıklı olabilir. Fabrikayı dört dört biraz fazla büyük olur. Şimdi hep her şeyin en küçüğünü kullanmak zorundayım. Tamam, şurayı da yapsın bakalım. Aslında ikinci tezgahı kullanmasam bile olurdu yani. Bir şey diyeceğim, şuna ne gerekiyor? Ha, tamam. Şimdi heh, aferin be. Tamam. Otur otur otur. Çalıştır. Doktor kardeş. Doktor kardeş.
İlaç yap bize doktor kardeş. Dur bakayım başka ne var? Şimdi iki doktorumuz var. Bak durumumuz iyi şu anda. Yemek birikiyor. Artık yemekte sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama biraz biyoloğa ihtiyacımız var. Yedek parçamız tükendi. Enerji sıkıntısı her an baş gösterebilir. Ee, sekiz işçi yeterli şimdilik. Özellikle şurayı çalıştırma konusunda yeterli ama tıbbi malzeme konusu büyük problem olabilir bize. Bir tezgahımız daha var ama önemli olan bunları çalıştıracak elemanlar. Hızlandıralım hemen. Dediğim gibi yemekte sıkıntımız yok. Aç gezen elemanımız kalmadı şu anda. İnşallah daha da olmaz. Kolonist geldi. Ne geldi bakayım? Bir kişi mi? Biyolog. İyi, biyoloğumuza ihtiyaç vardı zaten. Pardon. Biyolog beş kişi oldu. iki doktorumuz var. iki mühendis. Şimdilik mühendis idare eder. Bu ne? Bu ziyaretçi. Ziyaretçi olayı da var arkadaşlar. Onu göreceğiz yakında. Onu göreceğiz yakında arkadaşlar. Ee, şimdi üst yönetimine bir bak bakarken mihenk taşlarına bakalım. Bak yedek parça problemi yaklaşıyor Genco. Bak bu problem. Bak bunlar çok tehlikeli durumdalar. Size söyleyeyim. Çok tehlikeli durumda. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Biri bitti, diğeri de bitiyor. Şuradan bir bağlantı kursam. Şuraya bir, bir şey daha yapalım. Ee, ne yapalım? Bir rüzgar şeyi türbini daha mı yapsak? Ama malzememiz yok ya. Yedek parça yok. Rüzgar türbini yapıyorum ben. Neyse, enerji doluyor değil mi? İyi bari, enerji yeterli seviyede. Malzeme yaptın mı? Bir tane yapmışsın galiba. E, onu da hemen kullandın, iyileştirdin. Hasta kimsemiz yok. Keşke hastaları da ayrı bir yerde gösteriyor olsaydı. Yapma, yine mi gıda tükeniyor? Ya yeter ama. Tükenmesin artık. Ha, ne geldi bu arada? Kolonist. Kolonist. Hani nerede? Kolonist değil miydi o? Gelen. Ticaret gemisi miydi? Dikkat etmedim ya. beş biyolog vardı zaten. iki doktor vardı. Hala aynı. Ayda. Ulan bu, bu verim vermiyor galiba. Genco sıkıntı var. Sıkıntı var. Şunu hemen iptal et. Şu ne kadar enerji alıyor? bir. Onu da iptal et. Şunu iptal et. Dur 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 hemen. O, o kalsın. Nereye iptal edeyim başka? Tamam. Şimdilik iyi mi? Şu anda iyi mi? Ona hemen bakmam lazım. İyi değil ama depo yeterli olur bu seviyedeyken. Bu seviyedeyken yeterli olur ama şunu kapat.
beşmiş bunun enerji ihtiyacı. Abi o nedir ya? Şimdi yedek parça üretim şeysi yapalım. Atölyesi bir. Hatta iki. En çok buna ihtiyacımız var çünkü. Bunları neyle üretiyorlardı? Bakayım, bir tane metalle. Tamam, metalimiz yeterince var. Yarı, yarı iletken bunları robot yapmak için. Silah da tabii ki e, şey koruma görevlileri var. Onları şey yapmak için kullanacağız. Tıbbi malzememiz eksik. Bak, tıbbi malzeme eksik olunca burada imkanı var artık. Doktor gelip hemen yapıyor, gidiyor buraya adama veriyor. Artık böyle en azından idare ediyoruz. Yemek konusu idare ediyor şu anda. Bunu kapattığım için kolonist gelemeyecek. Biyolog. Biyo, bir dakika, kaç olduk kaç? Biyolog hala beş. Neyse şunu açtım. En azından gelsin. Şunun enerji ihtiyacı bir zaten. Bundan bir şey olmaz ama burası beş. Ya başlayacağım gıdanıza he. Nasıl bitiyor abi, ben anlamıyorum. Çok bayağı bir üretim merkezi yaptık ya. Bir tane daha mı yapmamız lazım bundan? Yetmiyor anasını satayım. Şu iki tane daha yapabiliyoruz. Tıbbi malzeme konusunda sıkıntımız, sıkıntımız yok. Ee, dur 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 dur. Şuraya yapalım. İki tane daha domates bir şey koyalım. Hızlı üretim diyor. Tamam. Bir de mısır. Evet, bunda ihtiyacımız olabilir. Mısır mı yapalım? Yok, düşük bakım diyor. Hızlı üretimli ne hangisi var? Yüksek bakım aslında bu. Yüksek bakım olmaz. Normal olsun abi. Buğday. Tamam mı? Hay Allah'ım ya. Mutsuzluk arttı. Nüfus çok ama bu tarz yerlerimizin sayısı az. Yedek parça üretimi yapmamız lazım. Burayı açayım. Açıyorum da abi. Vallahi, vallahi nane yiyeceğiz ya bu gidişle. Ne geldi bu arada az önce? Bakayım. Biyolog. Abi gelip gidiyor bir şeyler, anlamıyorum ya. Ticaret gemisi mi? Ticaret gemisi geliyor ya. Keşke baksaydım, bir şeyler alırdık belki ama ne satacağım ki onun yerine al almak için. Gıda tükeniyor. Çoğu zaman gıda tükenmez, birikir. Gıda satmak zorunda kalırsın. Benim gıdanın hiç tükendiğini görmedim şu ana kadar.
Bak mükemmel durumdayız sözüm ona. Sözüm ona mükemmeliz. Nasıl mükemmel olunabiliyor ki bu halde? Enerji bitiyor şu anda. Yine problem yaşayacağız. Ee, burada o iyi. Bayağı malzememiz varmış. Tamam. Bu arada gündüz oluyor. Rüzgar da iyi durumda. Ama yedek parçaya ihtiyacımız olacak. Ben bir depo yapacağım buraya. Enerji deposu. Şöyle en büyüğünden yap anasını satayım. Yap, şuraya bağla. Aklımda başka bir şey vardı arkadaşlar. O yüzden buraya bağladım. Şunu yıkacağım. Orta seviye ya. Büyüğünden yapacağız. Buraya da büyük yapıyoruz. Büyük dört tane gerektiriyor. Bunun yedi tane gerek, malzeme gerektiren versiyonu da var. Şunu hemen yap da dolduralım ya. Pardon. Şu anda minimum seviyedeyiz. Şu da kapalı bir de yani ona rağmen. Şunlardan daha fazla yapmam gerekiyor. Bunlar yeterli verimi vermiyorlar. Çünkü tamir zamanları geldi. Kötü durumda diyor bak. Şunu durdurabilirim esasında ama şu anda berbat durumdayız Genco. Berbat durumdayız. Bu da dört tane kullanıyor. Şöyle iyi ya. Böyle iyi, tamam. Şuraya yapalım. dört tane. Şu anda malzememiz yok ama. Hatta anam burayı kapatmıştık değil mi? Unutuyorum ben böyle şeyleri ya. Bizim daha fazla biyoloğa ihtiyacımız var. Doktora ihtiyacımız var. Ondan yüzde yüz eminim. Bak iki doktor da çalışıyor. Bravo. Aa, tıbbi malzeme dörde çıkmış. Bak şimdi ben ne yapacağım şimdi. Sentetik et tezgahı da yerleştirelim. Doktorlar çoğu zaman boş durmasın. Zaman zaman buraya da başvursunlar. Şurayı açtım mı? Açmışım. Tamam. Ee, enerji şu an iyi durumda. Aa, yedek parça üretimi yapmışlar. Bir tane yedek parçamız var şu anda. Bunu mu tamir ettin? Güzel. Bu, bu da tamir etmişler. Harika lan. Harika, çok iyi. Şunu devre dışı şimdilik bırakmayalım da. Biraz bir, bir zaman sonra yapacağız o işi. Bir zaman sonra yapacağız. Bunun büyük versiyonu var arkadaşlar ama o teknolojiyle geliyor bildiğim kadarıyla. Ee, teknolojilere bakalım mı? Neredeydi teknoloji? Aha da bu. Devasa panel patent, patenti, büyük çiftlik patenti vesaire vesaire. Ne geliyor lan? Ne geldi? Bayan doktor. Doktor sayımız kaç oldu? üç oldu. Biyolog hala beş. Doktor üç sanki yeter gibi. Tamam, şurayı da açtım. Aa, bu rüzgar türbini henüz yapılmadı. Enerjimiz tamam. Gece mi oluyor, gündüz mü oluyor?
Şunu daha güzel ifade etseler. Gecenin ne kaç saat kaldı gecenin bitmesine falan gibi. Bak şimdi burada e, sentetik et üretimi yapılıyor demiştim. E, burada üç çeşit et tipi üretebiliyorsunuz. İşte tavuk, inek ve e, domuz. E, ben genelde ne yapıyorum? Her üçünden de ürettirmeye çalışıyorum. Bunlar nasıl olsa Müslüman değil. <laughs> O mantıkla. Fark etmez yani. Şey olur, tavuk, inek, koyun falan öyle de düşünebilirsiniz. E, çeşit olursa iyi oluyor arkadaşlar. Bak buna mesela tavuk koydum. Şunu ineğe dönüştürelim. Böylece adamlar gelip burada üretim yaptıkları zaman burada bu kendiliğinden üretiliyor. Bak şu an üretiyor burası. Ama enerji ve su harcıyormuş. Su durumumuz ne alemde? Su sınıra geldi. Su, ekstra su üreticisi lazım bize. Ama her halükarda kaynak ihtiyacımız var. Kaynak ihtiyacı burada. Şu tamam. Bu ne gerektiriyor mesela? Metal, bir metal, bir tane de biyoplastik, iki tane şeye dönüşüyor. E, yedek parçaya dönüşüyor. İki tane koyduk bunlardan. Şimdi başka bir şeyler de üretebiliriz. Ama yarı iletken robot yapmıyoruz. Robotlarımız öldü mü? Yok oldular mı? Bir tane robotumuz var. O da hala çalışıyor değil mi? Şuydu galiba. Evet. Bak şimdi robotu göstereyim. Yukarıdaki iyi durumda göstergesi arkadaşlar, bu tamir edilebilir bir durum. Yani bu zamanla kötüye hale geliyor. Çabuk düşüyor zaten. Hemen tamir ediyor mühendis. Ama şu alttaki eğer kötüye düşerse işte o zaman robot artık kesinlikle kullanılmaz hale geliyor. Bu ne taşıdı buraya? Malzeme taşıdı zannettim ama anlamadım. Burada neyimiz var? Bir tane yedek parçamız var. İyi bari. Tamam. Tamam abi ya. Bu, bu bayağı rahatlattı bizi ya. Bunlar da yemeği üretiyorlar böyle. Bir hızlandıralım bakalım. Ne kaynağı kullanıyor ki? Ama yani eleman gerekiyor bu, buraya gelip çalışması için. Ama üretiyor diyor. Ben hep e, doktor gelip çalışıyor zannediyordum. Ya pardon, biyolog. Ama bakım gerekiyormuş bunlar için her türlü. Şimdi biyolog sayımız kaç? Hala hala beş mi? Biyoloğu artırmamız lazım. Doktor üçe çıktı. Şimdi buradan ne geldiğini bir görelim. Ulan niye bir kişi bir kişi geliyor ya? Bir biyolog daha geldi. Tamam, öyle devam etsin.
altı biyolog oldu. Şuraya bir tane daha et sentezleyicisi daha koyabiliriz belki. Malzememiz yeterli değil. Buraya hala bekleyen var. Yemek konusu Allah'tan sıkıntımız yok. Nüfus kaç oldu bu arada? Toplam on dokuz kişi olduk. Tamam. on dokuz iyidir. Yedek parça çok önemli dediğim gibi. Yedek parça üretimi sadece gerektiğinde yapıyor bizim mühendisler. Buraya mühendis çalıştırıyor. Fabrikada sadece mühendis çalışıyor arkadaşlar. Şurası e, işleme tesisinde şey çalışıyor. İşçiler çalışıyor. Aynı zamanda burada da işçiler çalışıyor. O yüzden işçiler önemli. Bu ikisini de birden kontrol ediyorlar. Mühendisler bütün inşaatları yapabiliyorlar ama bütün fabrikalarda sadece mühendis çalışabiliyor. Bir de gözlem evlerinde zannedersem mühendis çalışıyordu. Öyle olması lazım. Gözlem evleri henüz yapmadık. Yapacağız. Yemek konusunda sıkıntımız kalmadı gördüğünüz gibi. Artık bu da geliyor. Bunun bakım ihtiyacı var. Ben buna ayrı yapıyorum. Ama bunu göreceksiniz daha sonra. beş ee, ticaret gemisi. Ha, ticaret gemisi mi? Kolonist gemisiymiş. Büyük gemi indi. Bir bayan doktor, bir de bir tane de biyolog geldi. Güzel. İstediğimiz buydu. Ama doktor olayını artık şey yapalım, düşürelim. Doktor olayını düşürelim. Şimdi ufak tefek muhafız alma durumumuz olabilir arkadaşlar. Biyoloğu bir düşüreyim ben. Biraz bir mühendis daha gelsin. Fabrikada çalışmak üzere. Abi bir dakika, doktoru düşürecektim ben ya. Biyoloğu artır. Şöyle resetleyelim mi? yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde on. Muhafız sayısını birazcık arttıralım. İşçiden düşmek mantıklı mı acaba? Bence mühendisten düşelim. İşçi yüzde kırk kalsın. yüzde on beş doktor değil, yüzde on doktor olsun. Şu şöyle olsun. Şu şöyle olsun. Böyle. Başlayacağım böyle işe ha. Ayarlayamadım bir türlü. Şu yüzde on olsun. Bu yüzde beş. Heh, şimdi oldu. Tam istediğim. yüzde kırk işçi, yüzde yirmi beş biyolog, yüzde yirmi mühendis, yüzde on doktor, yüzde beş de muhafız. Şimdi artık standarda geçiyorum. Artık standart gelmeye başlasın böyle böyle. Ee, biz yavaş yavaş arttıracağız her şeyi. Şimdi muhafız dedim ya. Artık e, şey olduğu zaman muhafızlar belli bir miktarda muhafız geldikten sonra bir yandan da silah üretimine başlamamız gerekiyor. Bu tesislerimizin hepsi ufak ufak bunları büyüteceğiz. O da ayrı bir hikaye. Burada sekiz kişilik yatağımız var. Maalesef yeterli değil. Malzememiz var. Yapabiliriz bir tane daha. Bir tane daha yapabiliyor muyuz? Şuraya sığmıyor değil mi? Ben dikkatli dizmedim bunları. O yüzden bir tane daha sığdıramıyoruz. Ee, bu hangi boyuttaydı?
Yatakhane. Bu en küçüğünden yapmışız. Şöyle ya büyük yapsam buraya daha çok yatak sığar. Neyse yaparız onu da. Yaparız. Şu bir bitse. Aa, mühendis gelmiş galiba. Senin neyin var oğlum? Sağlık sıkıntın var. İnşaat böyle yapılıyor abi. Sopa gibi bir şey çıkıyor böyle. Alttan ittiriyorum böyle yukarı doğru çıkıyor. Evet, oyunlarda inşaatlar böyle kolay oluyor arkadaşlar. E şurayı orta bağlantı henüz yapılmamış ama. Buraya malzeme eksik henüz galiba. Ama malzeme eksik demiyor buna. Bakım malzemesi. Bak şuna getiriyor değil mi? İyi yazıyor, görüyor musunuz? Keşke bunu ayarlayabilseydim. İyi'de değil de hani birazcık daha kötü olsun ondan sonra. Ama bunlar ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz? Ee, bakım pardon belli bir seviye i'nin altına düştüğü zaman artık bunun verimi de düşüyor. Şu elliye elli üretmiyor artık. Daha düşük üretmeye başlıyor. O nedenle iyi, hep i'de tutmaya çalışıyor. İ'nin altına düşmemesine dikkat ediyorlar. Ticaret gemisi niye gelmiyor ya abi? İtibarımız çok kötü olduğu için mi? İtibarımız kırka geldi. Kaçtan sonra geliyordu unuttum ya. Ama durumumuz iyi. Yemek konusunda sıkıntımız yok. En önemli problem oydu zaten. Depoya birikmeye başladı yemek. Evet, mühendis sayımız kaç oldu? iki, yedi biyoloğumuz var. yirmi bir kişiyiz. dört sağlık görevlimiz var. Sağlık görevlisi daha gelmeyecek bundan sonra. Evet, oyun hızlı bir şekilde devam etsin. yirmi dakika oldu ama çok aksiyon yok şimdilik. Dediğim gibi şurayı da büyüteceğim. Biz en küçüğünden mi yaptık? En önemli şey arkadaşlar şunların birikmesi. Bunlar birikirse her şeyi yapıyorsunuz zaten. İşte pardon, neredeydi? Lab. Lab en küçüğünden mi yapmışız? Evet, aynen en küçüğünden yapmışız. Bunun bir büyüğünü daha önce yapamadık. Çünkü malzememiz yoktu. Yedek parça tükendi ama hemen yaparsın mühendislerin işini. Ranza inşa edildi. Şöyle yapayım da mühendisler gelsin buraya hemen inşa etsinler şunu. Malzeme zaten içeride hazır. Her ikisinde de malzemeyi koymuşlar. Tek yap- yapmanız gereken başına gelip makineyi çalıştırmak. Gelin lan. Ha, birisi geldi. Tamam, makineyi çalıştırıyor. Buraya daha fazla şey koymak istiyorum. İşleme tesisi. Yavaş yavaş koyalım abi. Bir tane daha bundan.
Bir tane daha da öbüründen koyalım. Kolonist mi geldi? Vallahi geldiler. Dur bakayım. Bir tane. Bu neci bu? Mühendis. Aa, iki mühendis birden gelmiş. Abi bu kadar da istemedik ya biz. Dört mühendis oldu. Tamam. Aa, şeye bakmamız lazım. Enerjiden ziyade şey. Su üretimi tamam. Evet, oksijen sıkıntısı başlayacak yakında. Şimdi yeni bir şey düşünmemiz lazım. Bazı şeyleri yıkıp tekrar yapacağız çünkü. Çünkü ufak küçükleri yapmak zorunda kaldık. Oksijenimiz burada. Çok dandik bir yer. Ama oksijeni on taşımayacağım. O orada kalacak her türlü. Buranın oksijeni kaç? yüzde yirmi. Normalde yüzde yirmi ikidir. Ha. Tamam. Üç, üçer tane oldu. Bir süre sonra dörder tane haline getireceğim. İşçi sayısı hala mı sekiz? Evet, sekiz. Önemli değil. Kalsın. Şimdi nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Düşün düşün. Yemek konusunda sıkıntımız yok dedik. Şimdi ne tarafa doğru yayılmamız lazım? Bu tarafa doğru rahat gideriz zaten. Bir sıkıntı yok. Şu tarafta güzel bir bölge zaten. Tamam abicim. Ben, ben şimdi burada bir yıkma planı yapacağım arkadaşlar. Şimdi malzeme biriksin diye bekliyorum yeniden. Ama yıktıklarımızdan da malzemeler geri geliyor. Bir şey olmuyor yani. Yıkma işini ticaret mi? Heh, bari bunu göstereyim ya bu, bu bölümde. Yavaşta mıyız? Evet. Ticaret gemisi indikten sonra bildirim geliyor. Bildirim gelmesini beklemenize de gerek yok. Az önce geliyordu, ben aniden kapattım. Şimdi arkadaşlar bakın şu patent. İşte teknoloji böyle alıyorsunuz. Ama çok pahalı oluyor. Değeri iki yüz yetmiş altın ee, veya para diyelim artık. Ha, ne demekse bu. Bakayım burada var mı para? Ha, bak. Para. Evet, para olarak geçiyor bu. Şimdi burada ürettiğiniz şeyleri bu adamlara satabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki şunlardan benim çok var. E, yedi tanesini satabiliyormuşum. Mesela bir tanesinin yirmi beşe satabiliyorum. E, bunun hepsini satsam, yedisini birden satsam yüz yetmiş beş parayı ediyormuş. E, yemekler ucuz ama. Bunu iptal ediyorum. Yemek mesela bir tanesi beş yapıyor. Yani bu yirmi beş, bu beş. Üretilmiş malzeme on beş yapıyormuş. Üretilmemiş cevher on. Bu da on. Aa, bu da beşmiş. Çok dandik. Bu, bu on yapıyor. Yani değerliliğini zaten oyun kendisi belirlemiş. Şimdi biz almak istediğimiz zaman robot alabiliriz istersek. iki yüz on altı şey istiyor bizden. yüzde otuz beş komisyon bir de he. Gerçek değerinden daha fazla. Bazıları yüzde altmış beş komisyon istiyor. Ben onları direkt hemen defol diyorum. Hiç.
İşim olmaz seninle. Yemek sıkıntısı yaşadığımız zamanlarda eğer başka malzemelerimizden çok olsaydı ben direkt böyle ticaret gemilerinden alırdım ama satacak hiçbir şeyimiz yoktu. Ee, burada hazır yemek de, üretilmiş yemek de alabilirsiniz. Değeri zaten beş ama tabii ki yüz otuz beş komisyonla daha fazla ediyor. Ama şu an yemek sıkıntımız yok, onu almam. Ve patent. E, robot fabrikası yaptığınız zaman e, işçi robot, niye işçi diyorsun ki sen buna? Öbürüne taşıyıcı diyor musun ki? Bu işçi neden? İnşaatçı desek daha doğru olurdu. Bu inşaatçı robot anladığım kadarıyla. Çünkü öbürü e, şey kazıcı robot olması lazım. O kazıcı robotlar madende çalışıyor. Bunlar da e, inşaatları yapıyor. Bu patenti aldığınız zaman fabrikada üretebiliyorsunuz. Patentsiz üretebileceğiniz bir robot var. O da taşıyıcı robotlar. Bakayım. Taşıyıcı robot, işçi robot ve madenci robot. Ha, buna madenci, kazıcı demiştim ben. Madenci robot. Bu arada menüyü açtığınız zaman ticaret menüsünü oyun duruyor. Pause haline geliyor. Çünkü burada hani seçmeniz gerekiyor, ayar yapmanız gerekiyor diye size zaman tanımak istiyor oyun. Şimdi buradan alabileceğimiz mesela bir şeyler olabilir. Madenci robot alabiliriz. Ben özellikle madenlerde robot çalıştırmayı tercih ediyorum. Ama şu anda elimizde yeterli robotumuz yok. Taşıyıcı robot da güzel olur. Ama taşıyıcı robot bütün her şeyi taşıyor yani. Sadece tek işi bu. Her, getir götür işini yapıyor ama çok önemli. İnanılmaz derecede önemli arkadaşlar. Özellikle şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada mesela şu üretilmiş olan malzemeleri veya bunun içine gerekli olan malzemeleri getirip konulması, içinde üretilmiş malzemenin alınıp taşınması, bunların hepsini taşıyıcı robotlar çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Ama taşıyıcı robot yüz sekiz altın gerektiriyormuş. Bundan satabilirim ben. yüz yirmi beş. Biraz daha üretilmiş hazır malzeme mi alsam? Hazır yemek. Yok, gerek yok. yirmi sekiz mi yaptı? Bir tane taşıyıcı robot. Patenti almak istiyorum ama şu anda bir işime yaramıyor. iki yüz otuz beş vermek de biraz zor. Şöyle yapayım. yüz sekiz lazım. Bize sekiz vermem lazım. Ne diyeyim ben sana? Şundan bir koysam yüz on oldu. Tamam. Denk düştü yaklaşık olarak. Tamam. Bir tane robotumuz oldu arkadaşlar. Bakın. Robot sayısı birazdan iki olacak. Henüz olmadı. Hızlandıralım. Benim söz verdiğim malzemeleri şimdi bizim elemanlar buradan taşıyıp, burası çalışıyor mu? Çalışıyor ya, bari. Sıkıntı olmasın da. Bak malzemeleri götürüyorlar şimdi. Gemiye yüklüyorlar.
En çok satmayı sevdiğim malzeme de zaten tıbbi malzeme. Çünkü çok değerli, çok pahalı. Robotumuz da burada. Yeni robotumuz. Şimdi baktığınız zaman burada iki tane robotumuz var görünüyor. Taşıyıcı robotlar önemli. Evet, bölümü böyle bitirelim. Biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra e, artık diğer üretimlere geçeceğiz. Fabrikada çeşitlilikleri, robot fabrikasına belki geçmeye çalışırız. Ve yıkım planı. Yıkım planını ben henüz kafamda biraz oluşturmadım. Biraz yıkım yapıp yerine daha büyüklerini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu arada teknoloji geliştirdikçe teknoloji geliştirdikçe daha büyük binalar da yapabiliyorsun. Mesela mega kolektör. Ondan sonra daha büyük bir depo. Dev türbin yapabiliyorsunuz. Ondan sonra robot patentlerinden bahsediyor. Süper sondaj patenti. Mesela su. Bunun bir büyüğünü yapıyorsunuz. Ve çiftlik. Şu bizim yaptığımız çiftlik esasında büyük çiftlik ama çok büyük hatta. Bundan daha büyüğünü de yapıyorsunuz. Kolonist geldi ne? Bir eleman inmiş. Onu da görelim gidelim. Abi mühendis niye bu kadar çok geldi ya? Ben oranları yanlış mı girdim? yüzde yirmi. Hmm. Tabii mevcutlarla kıyaslamak lazım. Biyolog sayısını yüzde otuza çıkartalım. Biyolog daha önemli abi. Mühendisi, mühendis olmasa da olur yani fazla. Yani hiç olmasa da olur dem diyemem ama az olsun işimizi görsün yani. Bak dört tane yüzde on altıya tekabül ediyor. Doktor sayısı. Doktorlar sadece tıbbi malzeme üretiyorlar ve hastalara bakıyorlar. Neyse. Evet. Bölümümüz böyle arkadaşlar. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. İnşallah beğeniyorsunuzdur. İnşallah güzel gidiyordur. Ben arka arkaya çektim birkaç bölüm. Ee, bu bölümden itibaren yorumlarınıza, e, yorumlarınıza göre bazı değerlendirmeler yapabilirim. Çünkü dediğim gibi arka arkaya çektim. Görüşmek üzere inşallah. Hadi eyvallah.